Merhabalar, Operatör Doktor Halit Arslan, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlerle polikistik overin kısa ve uzun dönem etkileri ve tedavi planı hakkında kısa bilgilendirme yapacağım. Polikistik over sendromu, üreme çağındaki kadınlarda gördüğümüz en sık endokrin bozukluklardan bir tanesidir. Kısa dönem etkileri adet düzensizlikleri, geç adet görme veya adet görememe şeklindedir. Hastalarda kıllanma ve tüylenme artışı olabilir, akne olabilir. Kısırlık en sık başvurulan e, nedenlerdendir. E, şeker ve lipid metabolizmasında bozukluklar, karaciğer yağlanması, depresyon ve duygu durum bozukluklarına yol açabilir. Uzun dönem etkilerinde tip iki diyabet çok çok önemli. Kalp damar hastalıklarını görüyoruz. Gebeliklerde düşüklere yol açabiliyor veya ilerleyen gebelik haftalarında gelişme geriliğine neden oluyor. Ama bizim en çok takip ettiğimizde korkmamız gereken rahim duvarı ve yumurtalık kanseri riskindeki artış. E, tedavi planında neler yapıyoruz? Bahsettiğim gibi obezite e, en sık karşılaşılan e, sorundu. Obeziteyi çözüp insülin direncini azaltmamız lazım. Yani kilo vermesini mutlaka öneriyoruz. Buna diyet ve egzersiz tedavisi de uyguluyoruz. Gerekli hastalarda da medikal tedavi başlıyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıklı günler dilerim.